Siyah beyazlılarda transfer çalışmaları harıl harıl devam ederken, savunmaya da takviye yapılması gündemde. Sağ bek için Kayseri'den Onur Bulut ismini gündeme alan Beşiktaş, sol bek için de dünyaca ünlü bir yıldızı kadrosuna katmak istiyor. Siyah beyazlılar, İtalya Serie A ekiplerinden Torino'da görev yapan Ricardo Rodriguez'i kadrosuna katmak istiyor. Son olarak İsviçre milli takımı ile Katar'da düzenlenen 2022 Dünya Kupası'nda 4 maçta da forma giyen 30 yaşındaki yıldız için devreye girildi. Önümüzdeki günlerde maliyet konusunda iki taraf arasında görüşmeler gerçekleştirilecek. 1,5 yıllık kontratı kalan deneyimli oyuncunun şartları sorulacak. Rodriguez, çok yönlülüğü ile de dikkat çekiyor. Torino'da üçlü savunmanın solunda oynayan deneyimli futbolcu, İsviçre'de ise dörtlü savunmada sol bekte giyebiliyor. Teknik ekip de bu yüzden Rodriguez'in takıma katılmasını çok istiyor. Arap basınından flash bir iddia geldi. Dünya Kupası'nda mücadele eden Suudi Arabistan ekiplerinden Al Hilal'de forma giyen Mohamed Kanno ile Kara Kartal'ın ilgilendiği öne sürüldü. 28 yaşındaki orta saha oyuncusunun da siyah beyazlı kulübe gitmek istediği de edinilen bilgiler arasında yer aldı. Kanno'nun, takımıyla 2,5 yıllık daha kontratı bulunuyor. Beşiktaş ile ilgili önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.